Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün
Bugün
Kıvanç'a sürpriz Toybox geldi.
evet.
Şimdi Kıvanç bu Toybox'u açacak. Biraz yırttı.
Evet.
Beni bekleyene kadar ama olsun. Hadi aç bakalım anneciğim. Bir de burada cipsimiz var. Bir de çoko kremimiz var.
Sakız çıktı.
Sakızı koy kenara.
Koydum.
Evet.
Şimdi çok heyecanlıyım.
Yavaş yavaş aç bakalım.
Kırmızı bir şey gözüküyor.
Aa Kıvanç o çok sert duruyor ya.
Evet.
Acaba hesap makinesi mi çıkacak Kıvanç? Aa ne o?
Çıkıyor.
Kıvanç ne o anneciğim?
Şimdi açılacak.
Hesap makinesi çıktı. İnanamıyorum Kıvanç. Ne kadar şanslısın ya. Bir tane Toybox açtık, onda da hesap makinesi çıktı.
Evet.
Gel deneyelim bakalım çalışıyor mu? Başka neyi var? Dur bakalım. Bunu nasıl takacağız acaba? Dur gösterelim bakalım.
İkiye bastım.
Koy anneciğim.
Buradaki ikiye bastım.
Arkadaşlar Kıvanç'ın şansına bakar mısınız? Toybox açtık ve bir tane hediye geldi şimdi. Toybox. Evet bak anneciğim yazıyorsun, gördün mü? Hesap makinesi çıktı. Biz aylarca Toybox aldık.
Evet.
Paket açtık. Hiçbirinden hesap makinesi çıkmamıştı.
Evet.
Arkadaşlar bakın bu sefer hesap makinesi Kıvanç'a hediye ile geldi. Sürpriz.
Evet.
Bir tane Toybox'tan çıktı Kıvanç. Çok heyecanlıyım ya. Çok şaşırdım.
Ben de
Kıvanç ilk yanıma geldi. Dedi ki anneciğim ben dedi bu Toybox kutusunu açamıyorum. Ben de her zamanki gibi dedim ki anneciğim açarsın, biraz serttir dene dedim. Sonra yanımı bir getirdi. Kutu çok sert dedim Kıvanç gel hemen açalım bunu deneyelim. Bakın arkadaşlar Kıvanç'a günler sonra sürpriz paketten hesap makinesi çıktı Toybox'un. Bakın.
sevincimi göstereyim.
<laughs>
Size sevincimi göstereceğim.
Afiyet olsun. Bakar mısınız ya? Şaka gibi var ya, çok şaşırdım şu an. Günlerce hesap makinesi için Toybox aradık. Yeri geldi Toybox bulamadık bakkallarda. Ve şu an hesap makinesi önümde. Şimdi size işlem yapayım görün. iki çarpı iki kaç eder bakalım. Tabi bastım mı galiba yirmi iki yaptım ama. Evet. Bakın arkadaşlar iki çarpı yirmi iki yaptım.
Bakın arkadaşlar.
kırk dört diye gösterdi. Kıvanç da çokokrem yiyor. <laughs> Sıkma çokokrem. Afiyet olsun. Anneciğim teşekkür edelim mi Toybox için?
Teşekkür ederim.
Kime peki?
Aysun'a.
<laughs> Teşekkür ederiz. Çok sevindik. Toybox kutumuzdan hesap makinesi çıktı. Günlerdir aradığımız, istediğimiz hesap makinesi bugün bize tesadüf eseri Toybox'tan çıktı.
Şimdi.
Hadi bay bay yap bakalım bana. Görüşürüz arkadaşlar.